Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz.
Bu bir kaidedir yani. İnsan sevdiği zatın sözünü tutar. Eğer Allah'a sevginiz, muhabbetiniz varsa Allah'ın dediği şey yapacaksınız. Bu beşer seviyesinde de böyledir. İlahi seviyede de böyledir. İtaat yoksa ittiba yoktur. Yani söylediğin sözü yapmıyorsa, sözünü dinlemiyorsa ittiba yoktur. Boşu boşuna hayran kurban demesine hiç kimse aldanmaz. Kıymet de vermez ona. Lafı ayrı, işi ayrı. Allah'a canım kurban olsun. Öyle kolay değil. Allah'a canın kurban etme hele, işini kurban et önce. Malını kurban et önce. Öyle mi? Zamanını kurban et önce. Onun istediği şekilde yap. Zekatını verdiğin zaman malını Allah'a kurban etmiş olursun. İşte namazını kıldığın zaman vaktini Allah'a kurban etmiş olursun. Yani evvela Allah'a kulluğu sınırları içerisinde yap, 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 yapman lazım geliyor ki Allah'a itaat ettiğin, Allah'a tabi olduğun belli olsun. E, işinde, fiilinde, hareketinde, hiçbir şeyinde Allah'ın emri yok. Allah'a canım kurban olsun. Allah'a can kurban etmek kolay iş değil. Öyle lafları, öyle ağa paşa e, palavralarını bırak da önce işini ona kurban et. Şimdi bizim nur talebelerinin işi de aynı şey. Bediüzzaman'a canımız kurban olsun. Bediüzzaman'a canını kurban etme, evindeki israfı kurban et. Öyle mi? Yani evvela israftan kendini kurtar. Sünnet seniye tabi ol. Bediüzzaman'a biraz benzemeye çalış yani. Söylediklerini yapmaya çalış. Bediüzzaman'a kurban olmak böyle olur yani. Yoksa kuru kuruya Bediüzzaman'a ben kurban olayım. Senin kurban olduğun Mustafa Kemal Bediüzzaman değil. Yanlış söylüyorsun. İşi Mustafa Kemal'e kurban, lafı Bediüzzaman'a kurban. Bunun adı Kemalistliktir. Kemalistliğin bir mertebesidir.
Onun için Bediüzzaman'a kurban olacağım, kurbanım diyeceğine işini Bediüzzaman'a kurban et. Fiilini Bediüzzaman'a kurban et. Halini Bediüzzaman'a kurban et. Kıyafetini Bediüzzaman'a kurban et. Yani sünnet seniyeyi tatbik et. O zaman kurban olursun. Yoksa kuru kuruya bizim Elazığ'da kuru kuru kadan alam sökmüyorum. Evet. Ve in tevellev fekul ölem neydi?
Kul in kuntum.
Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah. Sevdiğin zata benzemeye çalışmalısın. Eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek, seviyorsan Allah'a itaat edeceksin. Onun çaresi o. Evet.